Senin tamamın yok. Em teselühüm harcen. Öyle mi zannederler onlardan bir ücret mi alacaksın bu nübüvvet-i risaleti onları tebliğ etmeye? Halbuki feheracu rabbike, Rabbinin sana verdiği ecir hayrun, her dünyanın ecirlerinden hayırlıdır ve huve hayrur razıkîn. Halık-ı kainat razıklarının hayırlıdır. Sana layık olduğunu vermiştir. Onlar da düşünecek bir yer değildir. Ancak Cenab-ı Hak bunları layık olduğu bir cezaya müstahak halk etmiştir de onun için esbab meydandayken vazgeçerler. O zaman da böyle bütün esbabını böyle Cenab-ı Hak adeta delilleri hepsini kat ettiği gibi bugün de, de aynı budur. Bugün inkar suretiyle olmamak şartıyla, bir de küfürle, inad ile olmamak şartıyla İslamiyet'in kabul etmiş olduğu bu dini İslam'ın asarları, es esasları, halleri, herhangi akli başında olan hangi milletten olursa olsun şöyle bir anlayışla baktı mı hiç şüphesiz ilk vehlede bu hak, bu hakikat budur diyecektir. Ve inneke leted'uhum ila sıratın müstakim. Ve inneke ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem leted'uhum, bilsinler onlar ki sen onları sırat-ı müstakim, doğru bir yol, doğru bir yol olan İslam yolu, İslam dinine davet edersin. İslam dini, dini İslam doğru bir yoldur. Ta cennete kadar, Allah'a kadar giden bir yoldur. Sen onları oraya davet ediyorsun. Ve innellezîne lâ yu'minûne bil âhireti. Ahirete iman etmeyenler, yani kıyamete, azaba, akabe, sevaba iman, iman etmeyenler, anis sıratı lenâkibûn, doğru yoldan meyletmiş, inhiraf etmiş insanlardır. Bir insan derse ahiret yok. E peki bu alemi abes mi halk etti Allah? Bir adamın yaptığı zulüm cebinde kalırsa, adalet-i ilahiye nerede kaldı? Bir adamın yaptığı iyilikler, ibadetlerden hiçbir sevap görmezse, Gafur-ur Rahimliği nerede kaldı? Bir adam, bir insanların bu kadar dünyada yalnız geçtiği hayat ise, bu Esma-i İlahi'nin telkin ettiği şeyler nerede kaldı manalar? Mühmel kalıyor, Cenab-ı Hak abesten münezzehdir. وَلَوْ رَحِمْنَا Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dua etmişti de yedi sene kaht oldu. Eğer arzu eder etseydi, sonra geldiler dediler ki ya Resulallah, helak oldun mal ve evladı insanlar. Sen rahmeten lil aleminsin. Dua et de bir yağmur gelsin de hasılat olsun. Daha cuma günüydü. Elini kaldırdı, dua etti. Yağmurlar başladı. O biri haftaya kadar devam etti. Öyle oldu ki her taraf doldu su ile. İkinci cumada bu sefer geldiler, rica ettiler, dediler ki artık her taraf deniz oldu. Dua et de şimdi kapatsın Cenab-ı Hak. Şimdi dua etti, havaliyena dedi. Sonra birinci günde kafi gelebilirdi. Lakin insanlar tuğyanına devam etti mi, e, Cenab-ı Hak da şekli değiştirmiyor. Halık-ı kainatın adeti, Halık-ı kainat adetini kola karşı değiştirmiyor, ta kol değiştirmeyince. Buyuruyor ki وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ Eğer biz onlara merhamet etseydik, yedi sene değil sana ikinci sene rahmet etseydik, yağmur gelseydi de hasılat olsaydı, bu açlık olmasaydı. Ve keşefnâ mâ bihim min durrin, onların o sıkıntıları def etseydik, leleccu fî tuğyânihim ya'mehûn. Yine aynı tuğyanda leleccu temali edeceklerdi dalaletinde, yeter mütereddit kalacaklardı. Yani ne vakit Cenab-ı Hakk'ın rahmeti nazil olur? Bir insan yaptığı hatadan peşiman olur da, yalvarır da, iltica eder. E bu insanlar böyle değildir. Halık-ı kainat lütfeder. Kahr-ı gazabı kaldırır, fakat o yine aynı öyle. Kahr-ı gazap devam eder, yine öyle. E yine olduktan sonra kaldırmıyor ya. Eğer evvelki evvel sene mesela yedi sene devam etti. Birinci sene yalvarsalardı kalkacaktı. İkinci sene yalvarsalardı kalkacaktı. Üçüncü sene yalvarsaydı kalacaktı. Fakat yok, yalvarmıyor, tedarru etmiyor, devam ediyor gazap. Devam, ta yedinci sene yalvardılar, ondan sonra da yalvarmanın neticesi Resul-i Ekrem dua etti. O böyle, şimdi
Yalvaranlar İslam ile müşerref olanlar değil mi?
Resul-i Ekrem'e yalvardı mı? Efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi bu kadar merhametliydi. Yalvardı mı birisi?
Başlıyor da yalvarıyor Cenab-ı Hak. Yalvardıktan sonra onun duasını reddetmiyor Allah.
Yani onlar bile etmemişler, pişman etmemişler dua.
Evet, evet. Onlar gelmiş yaşıyor. E, gaye budur. İnsan kabahat yaptığı zaman derhal Cenab-ı Hakk'a iltica etmelidir, bırakmamalı. Eğer devam ederse o azap devam eder. وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ eğer rahmet etseydik وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ onların zarar, dur, dar, zarar verici şeyi keşfetseydik لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ لَلَجُّوا temadi edeceklerdi fi tuğyanihim dalaletinden ya'mehûne mütereddid olarak bir şey yok. Öyleyse onlar peşiman olmayınca, yalvarmayınca devam etti. Bu da yedi sene sürecek. Bakın bizimki kaç sene sürecek ki biz Cenab-ı Hakk'a yalvarırız. Ya, her, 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 bütün zamanımızda yani. Zamanımızda mesela bugün Mısırlılar yalvarırsa Cenab-ı Hakk'a Allah bu belayı def eder. Fakat yok o şey, o cihet yok zaten o kadını gelmiyor. Bizimki yani bizim arka din kardeşlerimizinki gibi. Nasıl bizim değil, bizim değil. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَظِيمِ الشَّانِ onları ehzettik azab ile. Azap gö- gönderdik onlara. Yani kaht-ı gela gönderdik. Lakin femestekanu tevazu etmediler. Le Rabbihim Rabbine tevazu etmediler. Ve mâ yetedarra'ûne tezarra etmediler. İltica etmediler. Ne, ne tevazu gösterdiler, ne tezarra ettiler. Öyleyse Cenab-ı Hak da geri almadı onu. Devam etti yedi sene tamam olunca. Hatta izâ fetahna aleyhim ta ki biz onlara fethettik, açtık. Azaben aleyhim baben za azaben azablı bir kapı. Şedidin, şedid. Açlıktan daha şedid bir şey de yoktur. Fihim fihi müblisun. Onlar da o azabın içinde ayis olarak, meyus olarak devam ederlerdi. Nihayet peşiman oldular da geldiler. Helak oldu ya Resulallah dediler. Hayvanlarla insanlar. Resul-i Ekrem de elini kaldırdı, dua etti. Havaliyena ya Rabbi dedi. <laughs> Sonra evet. Evvela yağmuru istedi, sonra havaliyena buyurdu. Ve huvellezî enşâ lekumu's-sem'a vel-ebsâre vel-ef'ide.
Hitap bütün mahlukatadır. Allah-u Teala'nın nimetini tezkir ediyor, hatıra getiriyor. Ey insan, bir de kendine bak. Ve huvellezî, o Allah'dır ki enşe'e lekumu's sem'a, senin kafanda dinleyecek, işitecek bir alet yaptı ki kulaktır. Vel ebsâre, görünecek alet yaptı ki gözdür. Vel efidete, kalp yaptı ki anlaşılacak bir şey yaptı ki vücudundaki kalptir. Bunların vazifeleri var. Her birisinin ayrı vazifesi var. Mesela kulağın vazifesi haytü yasıfın ni'me fi mahalli, bu nimeti yerine sarf ediniz. Kulağın vazifesi seni irşad edecek şeyleri işiteceksin.